Herkese selamlar, hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir ve kendinize bu dönemde dikkat ediyorsunuzdur. Bu videoda telefonunuz ile çekim yaparken profesyonel sonuçlar almanızı sağlayacak Rode'un Vlogger Kit'ini detaylı bir şekilde inceliyoruz. Nerede mi alet? Burada. İşte burada. Yeni vlog setup'ım. Cidden sonuçları değiştiriyor mu? Hep birlikte görelim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bu ürünü alttaki link üzerinden satın alabilirsiniz. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi detaylara geçiyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Sound right, boy.
Son dönemde birçok kişiyi ya da kendinizi elinizde telefonunuza daha fazla vakit geçirirken bulmuş olabilirsiniz veya görmüş olabilirsiniz. Özellikle de video çekerken bu bahsettiğim geçerli. En basitinden karantina dönemi siz de vlog çekmeye başlamış olabilirsiniz. Yani bu en basit örneği. YouTube'a başladınız belki de. YouTube, Instagram, TikTok veya diğer platformlara bir şeyler üretmek için tabii ki de telefonunuz gereken her şeye sahip. Çünkü son dönemdeki akıllı telefonlar gerçekten birer aynasız makine gibi videolar çekebiliyor. Onlar kadar demiyorum ama onlara yakın performans sunabiliyor. Ancak günümüzde birisinin gerçekten sizi izlemesini veya dinlemesini istiyorsanız izleyiciler belirli bir kalite seviyesi talep ediyor artık günümüzde. Yıllardır mikrofon tarafında dayanak noktası Rode oldu ve ben de yıllardır Rode ürünlerini severek kullanıyorum ve kullanmaya da devam ediyorum. Şu anda bile benim birçok ses ekipmanımın markası Rode. Şimdi ise şirket daha kaliteli videolar için Vlogger kitlerini piyasaya sürdü. Ayrıca bu kitin hareket halindeyken podcast sevenler için de ilgi çekici olabileceğini düşünüyorum. Yani podcast yapanlar için de veya podcast çekenler için de bu kit gerçekten kullanışlı ve faydalı olabilir. Kitin üç farklı versiyonu var. Android'ler için U S B C'li, iOS cihazlar için Lightning'li ve evrensel olarak üç buçuk milimli modeli mevcut. Bendeki ise Lightning girişe sahip olanı. Kutunun içinden neler çıkıyor derseniz bir adet shotgun mikrofon, telefonunuz için sabitleme klipsi, L E D ışık küpü ve tripod ile bazı aksesuarlar çıkıyor. Üçü de Compel'in internet sitesinde aynı fiyata satılıyor arkadaşlar. Alt tarafta link bıraktım, oradan ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Ancak evrensel kiti tercih ederseniz tek bir hot shoe yerine Rycote Lyre Shock yuvasına sahip oluyorsunuz. Farklı cihazlarda kullanmayı planlıyorsanız bu kiti üç buçuk milim aslında daha kullanışlı olabilir. Artık burada tercihinize kalmış. Mesela ben tercihimi neyden yana kullanırdım? iPhone on iki Pro Max'i video çekerken çok fazla kullanıyorum ve tabii ki de Lightning modeli tercih ederdim açıkçası. Versiyonlar arası mikrofonlardaki temel fark sonundaki konnektör aslında. Ancak bir başka önemli husus daha var burada. Özellikle üç buçuk milim sürümünde. Bu sürüm sesinizi kablolu kulaklıklardan izlemenize veya dinlemenize izin vermiyor. Kablolu yerine Bluetooth kulaklıkları veya AirPods'larınızı burada kullanabilirsiniz. Ancak bu da uygulamaya bağlı. Çünkü her uygulama gereken gelişmiş ses seçeneklerine sahip değil. Burada size Filmic Pro gibi bir uygulama gerekiyor, uygulama lazım. Ben de onun ücretli sürümü var. Kullanışlı mı derseniz evet, Filmic Pro'yu birçok alanda kullanabilirsiniz. Ki onun da videosu kanalımda mevcut, bir bakın derim. Telefonunuzla sosyal medya, iş veya sadece kendi anılarınız için videolar çekiyorsanız bunları iyileştirmenin en kolay yollarından biri bence harici bir mikrofona sahip olmak. Daha öncesinde pek çok kişinin bir gimbal ya da GorillaPod almasını önermiş olabilirim ki önerdim de. Ancak akıllı telefonlarda özellikle iPhone ve ileri teknoloji Android modellerde dahili video sabitleme alanında uzun bir yol kat edildi. Elbette nihai kombinasyon bence her ikisine de sahip olmanız. Bence her ikisine de sahip olun zaten. Çünkü ses çoğu zaman gözden kaçırılıyor veya umursanmıyor. Ancak gerçekten yatırım yapılması gereken en değerli alan ses. Çünkü ses kötüyse bir videoyu izlemek istemeyebilirsiniz. Şimdi testlere başladık. iPhone on iki Pro Max'e testlerimizi yapıyoruz ve ses komple şu an iPhone on iki Pro Max'ten. Peki mikrofonu takınca ses nasıl değişecek? Hemen görelim. Evet, mikrofonu taktım ama üzerinde dead cat yok. Şu an zaten komple ses e, Rode'un kendi mikrofonundan geliyor. Hatta biraz daha yakınlaştırayım şöyle, biraz kol mesafemden daha yakın ses. Hatta vurayım. Görüyorsunuz şu an ses komple Rode'dan. Bir de dead cat'i takalım çünkü etrafta biraz da rüzgar var. Bakalım onunla nasıl ses değişecek görelim bir de. Evet, şimdi canlı olarak dead cat'imizi takıyoruz. Dead cat'i bulabilirsem. Bu arada bulamadım. Evet, buldum. Şimdi dead cat'i takıyorum. Evet, dead cat'i taktım. Tabii şöyle bir problem oluyor. Kocaman bir tüy size bakmış gibi durabiliyor ama sesi tabii ki de absorbe ediyor. Yani rüzgarı absorbe edebiliyor. O yüzden sesiniz çok daha net çıkıyor. Şu anda komple Rode mikrofon ve Dead Cat ile geliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı da etkiliyor tabii ki de. Evet arkadaşlar, size dışarıdaki testleri gösterdim. Sesi nasıl aldığını gösterdim. Şu anda kapalı bir mekandayız. Aslında benim stüdyomdayız. Ve şu an yine ses Rode'un kendi kitinden geliyor. Şöyle Dead Cat'i çıkartayım hemen. Şu anda Dead Cat'i çıkardım. Üzerinde Dead Cat yok ve yine sesi komple Rode üzerinden alıyorsunuz. Peki diyelim bu ortamda Rode'un mikrofonu olmadan sadece telefon üzerinden ses kaydı aldığınızı veya video çektiğinizi varsayalım. O nasıl olacak? Bu da iPhone on iki Pro Max'in kendi ses kaydı. Yani hiçbir aksesuar, hiçbir şey yok. Sadece bütün ses ve görüntü iPhone on iki Pro Max'ten. Artık karşılaştırma ve tercih size kalmış. O nedenle sesteki kalite farkı sizi daha ciddiye aldıracak şey olabilir. Şu da var ki bu Vlogger kiti bir mikrofondan daha fazlasını size sunuyor. Işık, tripod ve diğer ufak aksesuarlar bu kutuda mevcut. İyi bir ışık videolarınızı çok para harcamadan genel olarak yükseltme açısından muhtemelen bir sonraki kolay kazancınız olabilir. Sonuçta ufak bir yatırımla videolarınızın çehresini ve tipini değiştirebilirsiniz. Son dönemde pek çok kişinin satın aldığı devasa halka ışıklardan birini alabilirsiniz ama bunlar taşınabilir değil arkadaşlar. Bu yüzden Rode burada size biraz daha pratik bir şey sunuyor. Şöyle ufacık bir şey sunuyor arkadaşlar ve o cidden videolarınızı değiştiriyor. Kitte bulunan L E D küp neredeyse GoPro Hero dört Season boyutunda ama ondan daha hafif. Küçük boyutuna rağmen maksimum iki yüz lümene kadar ışık üretebiliyor. L E D küpün yaydığı ışık ise İç mekanlarda çektiğim videoları canlandırmak için son derece yeterliydi. Bu da gerçekten videoların parlamasına yardımcı oldu. Karanlıkta dışarıda çekim yapmak zorundaysanız bu ışık gecenin köründe sizi aydınlatmak için kesinlikle yeterli. Ayrıca beyaz renk sizin için uygun değilse veya işleri sıcak bir kırmızı veya ferah bir yeşille değiştirmek istiyorsanız kutuda çeşitli renklerde bazı difüzör filtreleri de bulunuyor. Filtreleri ışın çerçevesine takmak biraz zor ama buna kolayca alışıyorsunuz, yani takıp çıkarmaya. Ondan sonra zaten işlerini gayet iyi bir şekilde yapabiliyorlar. Hani böylece güneşe bakıyormuşsunuz gibi de hissettirmiyor. Çünkü ışığı kesiyor o filtreler.
Evet arkadaşlar, şimdi de ışığın ne kadar güçlü olduğunu göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi ses yine Rode'dan geliyor ama etrafında hiçbir ışık yok. Şimdi ışığı açalım. Evet, görüyorsunuz şu an ışık açık. Bu ışığın farklı seviyeleri var. Şöyle biraz da gezdireyim. Yalnız bayağı aydınlatıyor şu an. Etrafında hiçbir ışık yoktu ve ışığı açtım. Hatta tekrardan göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi hiç ışık yok. Zifiri karanlık. Işığı açalım. Açtık, bir gözümüz kamaşıyor, kamaşmıyor değil. Şimdi bu ışığın farklı seviyeleri var. Bu giriş seviyesi bir, iki, üç, dört. dört kademeden oluşuyor. Tekrar bire düştük. iki, üç, dört. dört kademesi var. Bu en yüksek olanı. Böyle etrafı komple aydınlatıyor. Işıl ışıl video çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi testleri tamamladık. Hem gece hem ışıkta hem işte sallıyorum kapalı bir ortamda, açık bir alanda testleri size gösterdim. Yine komple sesi videomic me üzerinden alıyorum. Duymuşsunuzdur zaten. Evet, devam ediyor incelememiz.
U S B C veya Lightning modellerinden birini kullanıyorsanız shotgun mikrofon doğrudan telefonun tabanına, yani alt kısmına takılıyor. Arkada da görüyorsunuz, detaylarda da göstereceğim. iPhone'da ise bu mikrofonu ana göstergenin hemen altına yerleştiriyor. Bu da özellikle öne bakan kamerayı kullanıyorsanız telefonunuzda gezinmeyi biraz zorlaştırabilir. Baş parmak ile komut vermede bazen zorlanabilirsiniz. Kayıt yaparken telefonu elinizde tutuyorsanız mikrofona vurmamak için de dikkatli olmalısınız. Yoksa ses kaydınızda bazı gürültüler yaşayabilirsiniz. Mikrofonla ilgili küçük bir şeyler daha ekleyip diğer konulara geçeceğim. Shotgun mikrofon telefona kılıf takılıyken bağlanmıyor. Önce kılıfı çıkartmak zorundasınız. Yani telefon çıplakken mikrofonu takabiliyorsunuz. Sahip olduğum kılıf da aşırı kalın değildi bu arada. Apple'ın iPhone on iki Pro Max için ürettiği kendi MagSafe kılıflarından birini kullanıyorum şu an halihazırda. Telefonu bir kılıfla kullanmıyorsanız o zaman sorun yok, kullanabilirsiniz mikrofonu. Ya da şarj portunun etrafında büyük bir kesik varsa mikrofonu yine kılıfla kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben de ekstra bir kılıf olmadığı için onu deneyimleyemedim ama dediğim gibi açık bir alan varsa şarj portunun çevresinde yine Kılıfla da mikrofonu kullanabilirsiniz. Tamam, bunu da söyledikten sonra diğer konulara geçiyorum. Mikrofon buradaki gösterinin yıldızı arkadaşlar. Tamam mı? Telefonun kendi mikrofonuyla burada kutudan çıkan Rode VideoMic me-L arasındaki farkı zaten duydunuz. Biraz önce size bunları gösterdim. Ama bu sadece gösterdiğim birkaç farklı senaryoydu. Denediğim hemen hemen her durumda gerçekten bu mikrofon iyi performans gösterdi. Dışarıda kayıt aldığınızda ortam gürültüsü gerçek hayattaki gibi her yönden değil, yalnızca tek bir yönden geldiğinden ve sadece sizin sesinize odaklandığından sonuçlar çok daha iyi. Özellikle de Dead Cat'i kullanırken. Dead Cat'i kullanın çünkü epey işe yarıyor rüzgarlı bir ortamdaysanız. Evet, telefonun kendi başına yapabildiğinden çok daha iyi ama arka plan gürültüsü yine de belli olabiliyor bazı durumlarda. Orada da ufak editlerle bunları yok edebilirsiniz. Premiere'de denoise atıp arka plan sesini, uğultusunu düşürebilirsiniz. Veya Audition'dan düzenleyebilirsiniz. Rode burada kite mikrofon için bir dead cat de eklemiş. Biraz önce bundan size bahsettim zaten. Yani mikrofon için bir rüzgar kesici kutudan çıkıyor. Evet, bu biraz büyük ve telefonunuza aşırı kilolu bir fare takmışsınız gibi duruyor. Ama bunu seviyorum ve gerçekten işe yarıyor. Tam olarak istediğiniz şeyi yapıyor. Yani tüm o sert rüzgar seslerini ortadan kaldırarak size net bir kayıt veriyor. Kit'in Lightning ve U S B C sürümleriyle ilgili sevdiğim bir diğer şey de sesi kaydederken mikrofon arkasındaki üç buçuk milim bağlantı noktasından dinleyebilmeniz. Sinyal biraz düşük ama yine de ses kontrol için bence gayet iyi. Mesela GoPro kameraların harici mikrofon girişini artırma seçeneğiniz mevcut ama burada buna ihtiyacınız yok. Kameranız tripoddayken normal kol uzunluğunda kayıt yaparken ses gayet net çıkıyor. Tabii çekimi kameraya konuşarak yapmanız lazım. Yani mikrofonun size doğru bakması gerekiyor. Shotgun'ın da temel amacı bu zaten. Tripod ile ilgili de birkaç şey paylaşayım hemen, e, yeri gelmişken. Gerçekten sağlam ve şık. Ball head tipi kafa yapısını seviyorum. Çünkü bu konumlandırmayı çocuk oyuncağı haline getiriyor. Yani açıyı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz telefon üzerindeyken veya işte diyelim timelapse çekeceksiniz, ona göre açıyı ayarlayabiliyorsunuz. Ancak bu tripodu uzatmanın bir yolu yok. Yani şu kadar, görmüş olduğunuz gibi. İki farklı yükseklik ayarı var. Normal ve alçak mod. Elbette bunun sadece tutamaç kısmını da kullanabilirsiniz. Ayrıca üst montaj vidalarını çıkarıp sadece alt kısma GoPro aksesuarları da dahil olmak üzere çeşitli başka şeyler takabilirsiniz. Aslında burada fonksiyonel bir tripodunuz da var. Mini tripod. Rode'un buradaki en büyük rakibi Shure tabii ki de. Her iki şirkette vlogger ve podcast yapanların hafif mobil çözümler aradığını fark etti ve ürünlerini piyasaya sürdü. Shure'un burada Rode'un Vlogger kitine benzer rakip ürünü ne derseniz M V seksen sekiz Plus. Shure'un yaklaşımı da benzer burada. Telefonunuz için mikrofon, tripod ve montaj aparatı sunuyor. Ancak ışığı yok ve Rode'dan daha pahalı arkadaşlar. Bu da bence Rode'u tam bu noktada daha mantıklı ve uygun bir seçim haline getiriyor. Tabi bu duruma göre de değişebilir ve sizin isteğinize göre de değişebilir. Shure'un mikrofonu Rode'a göre daha kısa ve daha kalın. Kutudan çıkan kablolar sayesinde iOS ve Android arasında kolayca geçiş yapabilirsiniz. Şuradan bahsediyorum burada. Yine kabloları kolayca değiştirebileceğiniz için hangi bağlantı tipine gideceğinizi seçmenize de gerek yok. Yani burada biraz daha fazla esnekliğiniz var Shure tarafında. Bu arada hem Rode hem de Shure'un mikrofonları cidden iyi. Burada seçim büyük ölçüde kullanım durumunuza ve bütçenize bağlı arkadaşlar. Ben olsam Rode'u seçerdim. Çünkü daha uygun fiyatlı. Açık olayım. Bazılarınız GoPro ile de video çekiyor olabilir. İşte Season'ı vardır, Hero yedi, Hero sekiz herhangi bir GoPro modeline sahiptir. GoPro'da bir dizi tripoda ve tonlarca üçüncü taraf montaj parçasına sahip, aksesuara sahip ve bu nedenle sizin için başka bir seçenek haline gelebiliyor. Evet, GoPro'ya da ışık ekleyebilirsiniz ya da Media Mod denilen aksesuarıyla kendi harici mikrofonlarınızı da bu kameraya takabilirsiniz. Yani GoPro'ya takabilirsiniz. Ancak önce GoPro'ya sahip olmanız gerekiyor. Bunu da geçtim. Medya modunuz yoksa, yani o kite sahip değilseniz kendi mikrofonunuzu da burada kullanamıyorsunuz. Bu nedenle iki önermede farklı kitlelere ve bütçelere hitap ediyor. Şu da var, GoPro ile telefonunuza kıyasla kameradan daha fazla esnekliğe sahip olsanız da bütçe söz konusu olduğunda bir de elinizde akıllı telefonunuz varsa Rode'un Vlogger Kit'i yine mantıklı duruyor. Telefonumu tripoda takıp anında bir röportajı ya da vlogu kaydedebilmek güzel bir çözüm. Hatta mikrofonu Hangout, Skype, Teams veya Zoom gibi yazılımlarla da kullanabiliyorsunuz. Bu arada buna benzer diğer mikrofonları da denedim ve hatta birçoğunu ses kalitesi anlamında Rode ile de karşılaştırdım. Ses bir yana izleme veya telefonla doğrudan bağlantı gibi şeyler söz konusu olduğunda yine Rode'un daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kısacası benim gibi hem görüntüye hem de sese değer veriyorsanız ve kitleniz de bunları gerçekten önemsiyorsa, tabi aynı zamanda videolarınızda telefonla çekiyorsanız o zaman Rode'un Vlogger Kit'ine bir bakın derim. Hem son derece taşınabilir hem de tüm bu araçları tek pakette daha uygun fiyata sunuyor sizlere. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Rode'un Vlogger Kit'ini umarım size anlatabilmişimdir. E, deneyimlerimi size aktarmaya çalıştım. Telefonla video çekecek arkadaşlarım veya işte çekiyorsanız da bunu geliştirmek istiyorsanız telefonla çektiklerinizi, bu kit size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa yine alt tarafta yorumlarda buluşalım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.
Down, down,